Rusya'dan Dağlık Karabağ ve Türkiye açıklaması. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Dağlık Karabağ'daki çatışmanın çözümü için Türkiye ile çalışmaya devam edeceklerini söyledi. Azerbaycan ordusunun 27 Eylül'de Ermenistan'ın işgali altındaki topraklarını kurtarmaya yönelik başlattığı operasyonlar başarılı şekilde devam ederken Rusya'dan çatışmalara ilişkin açıklama geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Rusya'nın Dağlık Karabağ'daki çatışmaların durdurulması için Türkiye ile çalışmaya devam edeceğini vurgulayarak Dağlık Karabağ'daki askeri durumun kontrolü ve diyalog için Türkiye ile çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Öte yandan Lavrov, Dağlık Karabağ'daki çatışmaların durdurulması için İran ile temas halinde olduklarını belirtti. Dağlık Karabağ'ın sözde Ulusal Güvenlik Servisi şefi Amerikan üniformasıyla görüntülendi. Dağlık Karabağ'ın sözde Ulusal Güvenlik Servisi şefi Kamo Angajan, Ermenistan ordusunun briefinginde Amerikan ordusu üniformasıyla görüntülere yansıdı. Ermenistan ordusunun briefinginde Amerikan ordusu üniformasıyla görüntülere yansıyan general dikkat çekti. Amerikan ordusuna ait kamuflajla poz veren Ermeni işgali altındaki Dağlık Karabağ'ın Ulusal Güvenlik Servisi şefi Kamo Angajan olduğu tespit edildi. Görüntüler üzerine ABD'nin Ermenistan'a yardım ettiği iddiası ortaya atıldı. Rusya'dan istediği desteği alamamışlardı. Azerbaycan ile devam eden çatışmalarda ağır kayıplar veren Ermenistan'ın Başbakanı Nikol Paşinyan, Rusya ile yapılan karşılıklı güvenlik anlaşması uyarınca Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den destek istemişti. Önceki görüşmelerde Putin'in ikili anlaşmalara dayandırılarak Ermenistan'a yardım etmeyeceklerini, çünkü savaşın işgal altında olan Dağlık Karabağ topraklarında olduğunu söylediği öğrenilmişti. Ermenistan'da papazlar çocuk yaştaki askerleri vaftiz edip savaş meydanına sürüyor. Azerbaycan ordusu karşısında çaresiz kalan ve ağır kayıplar veren Ermenistan, çocuk yaştaki askerlerden medet ummaya başladı. Ortaya çıkan son fotoğraflarda çoğunu çocukların oluşturduğu bir grup askerin ormanlık alanda papazlar tarafından vaftiz edildiği görülüyor. Cepheye gönderecek asker bulamayan Ermenistan ordusundaki çözülmeyi gösteren kareleri AP haber ajansı dünyaya servis etti. Azerbaycan ordusunun ilerleyişiyle işgal altındaki Dağlık Karabağ'dan kaçışlar hızlandı. İşgalci Dağlık Karabağ yönetiminin savunma bakan yardımcısı Arthur Sarkisyan'ın öldürülmesiyle Ermenistan ordusundaki çözülme daha da gözle görülür hale geldi. Geçen hafta gönüllülere verilen askeri eğitimin fotoğraflarını servis eden Amerikan haber ajansı bu kez çok konuşulacak kareleri dünyaya servis etti. Dağlık Karabağ'daki ormanlık alanda silah altına alınan ve papazlar tarafından vaftiz edilen askerlerin çoğunun çocuk olduğu dikkat çekiyor.
Ermeni Apostolik Kilisesi'ne bağlı papazlar vaftiz töreninden sonra askerlerin boynuna ahşap haçlar takıyor. Öte yandan Ermenistan şimdiye kadar 1177 askerinin öldüğünü açıkladı. Ermenistan'dan küstah tehdit. Türkiye ve Azerbaycan'ı yeni sürprizler bekliyor. Ermenistan'ın Azerbaycan'ı vurmasıyla başlayan çatışmalar 37. gününe girdi. Sahada ağır bir yenilgi alan Ermenistan son çareyi Rusya'dan yardım istemekte bulurken bekledikleri desteği alamadı. Buna rağmen tehditler savurmaya devam eden Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Türkiye ve Azerbaycan'ı yeni sürprizler bekliyor ifadelerini kullandı. Ermenistan kuvvetleri 27 Eylül tarihinde Azerbaycan'ın sivil yerleşim yerlerini hedef aldı ve füzeli saldırı yaptı. Bu saldırının ardından kendisini savunmaya geçen Azerbaycan 37 günlük süreçte sahadaki Ermeni unsurlarını etkisiz hale getirdi. Azerbaycan'ın saldırıları karşısında çaresiz kalan Ermenistan askerleri cephelerden kaçarken Erivan yönetimi 3 kez ateşkes istedi ve üçünü de ihlal etti. Ermenistan'ın savaş suçu işlediği kabul edildi. Son olarak iki ülke arasında sivil hedeflerin vurulmayacağı yönünde anlaşma sağlanırken Ermenistan bu anlaşmaya da sadık kalmadı ve Azerbaycan'ın sivil yerleşim yerlerini hedef almaya devam etti. Ermenistan'ın Berde'ye düzenlediği saldırısında 21 kişi hayatını kaybetti. Uluslararası Af Örgütü Ermenistan'ın savaş suçu işlediğini ve saldırılarda misket bombası kullandığını resmetti. Azerbaycan'daki uçaklar birçok devleti rahatsız ediyor. Buna rağmen hiçbir devlet Ermenistan'ın karşısında durmazken uluslararası kamuoyunu rahatsız eden durum Azerbaycan'da bulunan savaş uçakları oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev uçakların kullanılmadığını defalarca söylerken Ermenistan'a herhangi bir destek verilmesi durumunda uçakların havalanabileceğini vurguladı. Türkiye çatışmaların ilk gününden bugüne kadar Azerbaycan'ın yanında dururken her süreçte destek olmaya devam edeceğinin altını çizdi. Yaşanan tüm gelişmelerin ardından Ermenistan Türkiye'ye karşı da cephe alırken Ermenilerden tehdit niteliğinde bir açıklama geldi. Ermeni Savunma Bakanlığı Sözcüsü Artsun Hovhannisyan, Türkiye ve Azerbaycan'ı yeni sürprizler bekliyor ifadelerini kullandı. Azerbaycan'dan darbe yiyen Paşinyan halkını tehdit etti. Geri duranları, kaçanları ağır cezalandıracağız. Azerbaycan'ın karşısında tutunamayan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ulusa sesleniş konuşmasında halkını tehdit etti. Paşinyan, ölüm kalım savaşındayız. Kimse geri duramaz. Geri duranları, kaçanları ağır cezalandıracağız dedi. Ermeni lider ayrıca yine Türkiye'yi hedef alarak küstah suçlamalarda bulundu. Karabağ cephesinden gelen son bilgilere göre Azerbaycan ordusu Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ'da ilerleyişini sürdürüyor. Bu ilerleyiş sırasında zaman zaman askerin savaştan kaçmalarıyla gündeme gelen Ermenistan'da Başbakan Nikol Paşinyan halkını tehdit etti. Ulusal sesleniş konuşması yapan Paşinyan, ölüm kalım savaşındayız. Kimse geri duramaz. Geri duranları, kaçanları ağır cezalandıracağız dedi.
Konuşmasında Türkiye'ye karşı da küstah suçlamalarda bulunan Paşinyan, Türkiye bize karşı görülmemiş silahlarla tank, top, uçak, helikopter ile savaşıyor. Karabağ'da her bir ağaç için savaşacağız ifadelerini kullandı. Konuşmasının devamında halkına savaşa katılma çağrısı yapan Paşinyan, savaştan kaçanları da tehdit ederek ölüm kalım savaşındayız. Kimse geri duramaz. Geri duranları, kaçanları ağır cezalandıracağız. Ey Ermeni halkı, git savaş ve zaferini ilan et. Dünyanın her yerinde yaşayan Ermenilerin yardımına ihtiyacımız var şeklinde konuştu. Karabağ'da yaşadıkları yıkımın sözlerine yansıdığı Paşinyan, savaşmak için yeterince silahımız var. Karabağ'ı kaybetmeyi göze alamayız dedi. Karabağ Savaşı'nın başlamasının üzerinden tam bir ay geçmişken Azerbaycan 4 şehir, 4 kasaba, 165 köy ve Murov Dağı ile çok sayıda stratejik tepeleri Ermenistan'dan geri almış durumda. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.